Selam dostlarım. Yepyeni videoyla yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, arabayı servise vereceğim. E, burada yani özele götürmedim. Direkt servisine geldim. E, bu B M W böyle bir şey. Hassas bir araba. Onun için e, buraya getirdim. Şimdi bakalım e, ne kadar söyleyecekler. Onları size söyleyeceğim. E, terminim var. Yani randevum var. E, kağıdı götüreceğim şimdi. Yani parayı soracağım. Daha sonra yine görüşeceğiz dostlarım. E, bu arada hani burası işte Mundik, Mundik dedikleri yer. Hani B M W'nin satışı ve mini arabaların satışı yerleri dostlarım. Şimdi gidelim. Arabayı teslim edelim. Bakalım ne olacak. Dostlar arabayı teslim ettik. Arabamız şu. Gördüğünüz gibi. Şu B C M L yirmi yirmi. Burası B M W'nin. Arkadaşlar burada bugün fabrikadan çıkıyor. Burada arabalar geliyor yani. İçeride herhalde demedim zaten, bir şey de sormadım. Çekemiyoruz herhalde. Size sadece şu beyaz arabanın fiyatını söyleyebilirim arkadaşlar. dört yüz elli bin euro. dört yüz elli bin euroya burada ev alırsın. Size bunu söyleyeyim yani. Hava soğuk, üşümeyelim. Evet dostlar, şimdi şimdik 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 size şunu da söyleyeyim. Yani kağıdı aldım elime. Kağıt burada. Şimdi dedim bu e, ne kadar tutar dedim. Yani tahminen dedi iki yüz euro tutar dedi. Ee, ama dedi eğer istemeyen bir şey çıkarsa dedi ben sizi zaten bilgilendireceğim dedi. Arayacağım telefon numarasından, telefonla dedi. E, numaranızı alacağım zaten dedi. Telefonla arayacağım dedi. Arabada e, yani burada e, biz e, tüf diyoruz arkadaşlar. Yanlış anlamayın beni. Muayeneden geçireceğim arabayı. Onun için e, bir bakım yaptırayım dedim. Ama bu şimdi Euro altı var arkadaşlar. Bu a, Almanya'da. Şimdi Euro beş var, Euro altı var. Euro altı olursa her yere girebiliyorsun. Euro beş olursa bazı şehirlere giremiyorsun. Şimdi bu Euro altı Abgas dedikleri şeylerde bir sıkıntı varmış. Onu e, tespit ettiler. Bir de e, altta e, şanzımanda bir iki üç damla yağ gördüler. E, dediler sen arabayı bırak biz bakalım. Yani bu konuda çok hassaslar arkadaşlar. Kendi markasını hiçbir zaman burada batırmak istemiyorum. Onun için de ben servise geldim. Servise kendilerine tes- teslim ettim. Çünkü yarın bir şey olur.
Ya arabada bakın ben size servise getirdim kardeşim. Siz serviste bunu yapmışsınız. Ben arabayı buraya e, bırakıp onlara yani gerekeni yaptırırım. Ama eğer ki başka bir normal bir şeye götürürsem, servis değil de bildiğin bir hani e, tamirciye götürürsen servise getirirsin, bu defa üç kat dört kat daha fazla para ödersin. E, bunlarda böyle bir şey var. Böyle dostlar. Yani bıraktık arabayı bugün. Yarın e, akşamüstü alacağız arabayı. Yani bir gün onlarda kalacak. E, ve o beyaz arabaya bayıldım arkadaşlar. O üç, yani B M W'nin üç serisi dört yüz elli bin euro arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz? dört yüz elli bin euro. Para para. Çok büyük para. İnanın çok büyük para. Şimdi gidelim, üstümüzü çıkarırız. Aslında burası kumarhane. Büyük bir kumarhane. Burada kumar serbest arkadaşlar. Burada maaşını alırsın. Maaşın alma, yani eline almıyorsun tabii ki, hesabına yatıyor. Gelirsin bir akşam bırakırsın, bir ay aç yatarsın. Öyleler, öyleler çok var. <laughs> Öyle insanlar çok babacığım. Yani tüh, ne aileler battı. Öyle kumardan. Şimdi burada Mercedes servisi var arkadaşlar. Bir. B M W servisi var. İki. Audi servisi var. Üç. V W yani Volkswagen servisi var. Dört. Büyük servisler yani arabanın kendileri sattıkları kendinin servisleri. Yani fiyatı bana yani tahminen dedi iki yüz tutar dedi. Bir şey çıkmazsa, yani ilaveten bir şey çıkmazsa o fiyat. Ama baktın çıktı bir şeyler. Tabii ki daha fazla ödeyeceğiz. Neyse, tren garına geldik. Hep parklar, arabaları park ediyorlar böyle arkadaşlar buralara. İşe gidiyorlar. Ceza bir şey yiyorlar mı? Yemiyorlar. Park yeri mi burası bilemiyorum. Ee, şimdi biz de tren garına oradan gidiyoruz. Şimdi aldık kağıdı elimize. Daha önce ben bu, onu da söyleyeyim size arkadaşlar. Daha önce e, Arabayı yani ben direkt bu servisinden almadım. Yani kendi şeyinden almadım. Başka bir yerden aldım arabayı. Ee, bana mektup geldi. Şimdi arabayı şeye kaydettirdim mi? Direkt e, bu ya burası örümcek ağı gibi bağlı arkadaşlar her yerler. Hemen B M W'ye gidiyor. Araba burada açıldı, kaydedildi. Oradan bana mektup geldi. Oradan bana mektup geldi arkadaşlar. Ben mektubu aldım. Aynı bu firmaya gittim. Dediler ki sen arabayı bizden almamışsın. Evet evet sizden almadım dedim. Tamam biz kaydedeceğiz dediler. E dedim bu mektup bu sadece bilgilendirme için gelmiş. Size kayıt yaptırın diye. Ben de kayıt yaptırdım. Bugün de o kayıt şeyinin bana fiyatını, e, ne olacağını, ne yapacağını, yani servis getirdikçe ne kadar para olacağını e, bilgilendirdiler. Kağıtlarımı verdiler. Arabayı yıkamak arkadaşlar, kurulamak dahili beraber içinde yedi buçuk euro. Hani şimdi ben o servise götürüyorum. Şimdi benim araba, ben arabamı pis tutmam. Temizlerim. Tertemiz içi dışı tertemiz arabayı. Bunlar, bunlar yani arabayı yıkarlarsa ben yıkayın demedim onlara. Ben onları yıkayayım demedim. Bunlar yıkarlarsa arabayı, arabayı yıkarlarsa yani yedi buçuk euro benden para talep edecekler. Ama ben de diyeceğim onlara dur, ben size yıkayın demedim. Neyse dostlar. Burası enerji şirketi arkadaşlar. M B W. Evet. Bak buraya koymuşlar kaç yerde elektrikli arabalar için istasyonlar var. Ha, size de şu bilgiyi vereyim arkadaşlar. Şimdi iki bin otuz senesinde büyük firmalar, yani büyük firmalar dedikse küresel güçler bu e, sadece elektrikli araca geçelim e, toplantısı yapılıyor. Top, bunlar toplanıyorlar. Bunlar toplandığı gibi şimdi bunun içinde Almanya'da var, hepsi var, o güçler var. Almanya diyor ki ben katılmıyorum kardeşim diyor. Sizin e, toplantınıza. Ben diyor onu veto ediyorum diyor. Ben benzini de üretirim diyor. Dizel de üretirim diyor. Her şeyi üretirim diyor. Çünkü arkadaşlar Almanya dünya çapında e, yüz milyonlarca araba satmış bir ülke ve adamların e, başlıca gelir kaynağı zaten biliyorsunuz demir döküm. Bunlar ağır metalde ve araç üretiminde üç tane büyük firmalar var. Daha Opel saymıyorum arkadaşlar.
Şimdi bunların içine Skoda'ları da kattılar, her şeyi kattılar. Kardeşlerim, şimdi kağıtları aldık. Dediğim gibi e, toparlanıyoruz. Bakalım ne olacak. İnşallah düzgün bir şey olur. Ama bayıldım o beyaz arabaya arkadaşlar. Vallahi bayıldım. Şimdi burada çok arabaya da merak vermeye gelmiyor arkadaşlar. Neden diyeceksin? Bugün bir tane ev gördüm. Satılık. Yani dört yüz elli bin. Şimdi ev almaya kalkacaksın. Burada faizler çok yükseldi arkadaşlar. Uçtu uçtu. Yani dört yüz elli bin bir eve altı yüz bin lira para ver. Daha fazla verirsin. Bunu sadece bizim Türkler geçer yolun ortasından arkadaşlar. Burada başka bir geçmezler. Biz geçeriz yani. Yaya yolunu beklemeyiz. Kardeşlerim, bugün size bu buradaki araba şeylerini anlattım. Ee, onu diyeceğim. Şimdi normal bir ser, ser, yani şey götürüyorsun, tamirhaneye götürüyorsun arabanı. Bana en az, şimdi bilmiyorum, bunlar bana iki yüz dedi. Daha bir şey çıkarırlar mı çıkarmazlar mı? Ama tamirhanede en az bana bir iki yüz elli üç yüz derlerdi. En az diyorum arkadaşlar. Öyle yapacağım böyle yapacağım diye. Ben de onun için servise götürüyorum. Şimdi X beş var bizde bir tane daha. O X beşte e, ayın on beşine termini var. Yani randevusu var. Onun da fiyatını bize o yani aşağı yukarı dediler dört yüz doksan euro tutar dediler. Ee, ne olacak? Ön yani, yani fren balataları, balataları değişecek. Artı ne olacaktı? Bir iki tane bir şey değişecek. Daha filtreler değişecek. Bu kadar. O da dört yüz doksan falan demişti. Yani bu, bu ayda böyle bin, bin lira para çıkıyor bizden arkadaşlar. Neyse. Kardeşlerim. Ben arabayı teslim ettim. Size bugünlük bu kadar aktarabileceğim. Yarın da arabayı alacağız. Yarın da yine arabanın ne yapmışlar ne etmişler onun da bilgisini sizlere veririm. Dostlarım kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videomu beğenirseniz bir like atmayı unutmayın dostlarım. Görüşmek dileğiyle.